Selam arkadaşlar, yine yepyeni çok keyifli bir etkinlikle karşınızdayız. Bu videomuzda bedava N F T mintleyeceğiz ve tam on bin dolar kazanma şansımız olacak. Ve ayrıca ekstra bir fırsattan da bahsedeceğim sizlere. Hazırsanız başlayalım. Ben proje ekibinden Alican, Kripto Kurdu YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bedava N F T'lere geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapacağım. Bitget borsasının Launch Pool'undaki arkadaşlar güzel bir kazanç fırsatından bahsedeceğim. Eğer B G B veya Time Token'ınız varsa buradaki yüksek A P'lerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer Bitget hesabınız yoksa videonun altındaki avantajlı kayıt linklerimizden üye olabilirsiniz. Peki B G B veya Time Token'ınız var arkadaşlar. Burada nasıl stake işlemi yapabiliriz? Nasıl yüzde seksene varan A P Y'lerden faydalanabiliriz? Onu size göstereyim. Ee, şimdi Bitget'e geldik arkadaşlar. Hesabımız yoksa hesabımızı açtık. Hesabımız varsa giriş yaptık. Kazan kısmına geliyorum. Launchpool'u görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kısma tıklıyoruz ve bu sayfa açılıyor. Şimdi ben de B G B olduğu için hemen, e, bunu değerlendireceğim. Şimdi stake et tuşuna basacağım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi aşağıda açıldı. Benim yedi bin altı yüz on beş, e, B G B varmış. Evet, ben ne yaptım arkadaşlar? Bu miktarı yazdım. Onayla tuşuna basıyorum ve stake işlemim gerçekleşiyor arkadaşlar. İşlem bu kadardı ve yüzde seksen A P'den şimdi yararlanmış olacağım arkadaşlar. Ve bu etkinlik sadece dört gün on sekiz saat sürecek arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hızlıca bedava N F T mintleyeceğimiz sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Çünkü orada on bin dolarlık bir ödül var arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık? Etkinliğimizin adı Letters Royale arkadaşlar. E, bedava mintlenen iki gün daha devam edecek olan sınırsız N F T koleksiyonu. Sınırsız dediğime bakmayın arkadaşlar. Bu çok çok sınırlı olacak ilerleyen zamanda. E, bu N F T'ler ayrıca bir bilet arkadaşlar. Peki ne işe yarıyor bu N F T'ler? Şöyle anlatayım. E, elemeli bir sistem getirmişler. İki günün sonunda tüm biletler düzenli eleme sisteminden geçecek. Belli aralıklarla arkadaşlar, belli miktarlarda N F T'ler elenecek arkadaşlar. Ve etkinliğin sonunda tek bir N F T ayakta kalıyor. O N F T sahibi on bin dolarlık ödülün sahibi oluyor. Ayrıca Vinnie N F T'sine de sahip olacak arkadaşlar, o sona kalan kişi. Ama ben sona kalamam, işte bana çıkmaz, ben şanssızım diye üzülmeyin arkadaşlar. Bu işin ikinci market kısmı da var. Nedir arkadaşlar bu? Şimdi hemen şöyle geleyim. Şimdi yaklaşık otuz beş bin tane N F T mintlenmiş. Yani bunlar elene elene en son bire kadar düşecek arkadaşlar. Aynı turnuva sistemi gibi düşünebilirsiniz. İşte bunun yarı finali, e, çeyrek finali olacak. En son finalinde arkadaşlar tek bir kişi ayakta kalacak, büyük ödülü kazanacak. Ama şöyle bir olay var. Siz ikinci markette sona kalan N F T'lerinizi satabileceksiniz. Mesela şu an otuz beş bin var. Etkinliğin sonunda yüz bin olabilir. Ve siz bu son beş bin ticket'ta, yani son beş bin bilette siz ayakta kalırsanız onu ikinci markette çok güzel fiyatlara satabilirsiniz arkadaşlar. Şu an N F T miktarı çok fazla olduğu için floor fiyatı düşük. Ama bu N F T'ler arkadaşlar düştükçe ne olacak? Yani miktarı düştükçe Fiyatı çok artacak arkadaşlar. Çünkü ödül arkadaşlar on bin dolar ve çok çok güzel para. Ee, herkes bunun için bir aksiyon alacaktır diye düşünüyorum. Peki biz buna nasıl katılabiliriz? Gelin şimdi size onu anlatmaya çalışayım. Bu ve kullanacağım bütün linkleri videonun hemen aşağısında bulabilirsiniz. Ne yaptım arkadaşlar? Şu Magic Eden sayfasında, Launchpad sayfasında arkadaşlar Letters Royale'ın e, Mint Here butonuna basıyorum. Bizi farklı bir e, sayfaya yönlendiriyor. Açılan sayfada arkadaşlar ben buraya daha önce cüzdanımı bağlamıştım. Mesela size tekrar göstermek için ayrı bir cüzdan, ayrı bir Twitter hesabıyla bağlanacağım arkadaşlar. Join the Royale diyorum arkadaşlar. Phantom'a tıklıyorum. Bağlan diyorum. Approve diyorum arkadaşlar. Burada sadece bizden fee kesecek arkadaşlar. O da çok çok düşük miktarlarda. O yüzden cüzdanınızda ufak bir miktarda Solana bulunması gerekiyor. yirmi sentiniz olsa yine yeterli arkadaşlar. Evet, burada ne yaptım arkadaşlar? Cüzdanımı bağladım. Sonra Twitter'ımı bağladım. En son ne yapıyorum arkadaşlar? Robot olmadığımı iddia ediyorum. Ve ardından Mint Your Ticket butonuna basıyorum. Cüzdanıma onayla geliyor. Onayla tuşuna bastım. Bu işlem arkadaşlar iki üç dakika sürüyor. Bazen dört beş dakikalara kadar da çıkıyor. E, bu işlemin sonunda e, mint işlemimiz gerçekleşecek ve cüzdanımıza bu ticket gelecek arkadaşlar. Eleme sisteminde sonlara kaldığımızda bunu ikinci marketten satabiliriz. Onun da linkini arkadaşlar aşağıya bırakıyorum. Eğer e, şansınızı denemek isterseniz de ne yapacaksınız? Sonuna kadar bekleyeceksiniz ve on bin dolarlık ödülü bizim takipçilerimizden bir tanesi alacağına inanıyorum. Lütfen bu gerçekleşsin. Çok da güzel olur. Ama dediğim gibi ikinci marketten de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bunu da hatırlatayım arkadaşlar. Evet, konfetiler patlıyor. Gördüğünüz gibi mint işlemim gerçekleşti arkadaşlar. Ee, bunu Magic Eden'da cüzdanınızı bağlayarak görüntüleyebilirsiniz. Bence oldukça çok keyifli bir oyun arkadaşlar. Umarım çok da kazandırıcı olur. Ee, ben kazanacağımızı düşünüyorum. Ee, sizleri çok seviyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.